Herkese merhaba. Şimdi hızlıca bir platin, paladyum ve Brent petrole de bakalım. Platinle başlayacağım. Yukarıda direnç bölgemiz 1179-1135 aralığından geçmekteydi. Bu geçtiğimiz 2022 Mart ayında görülen tepe. Fakat bu bölgeye tam ulaşamadan tekrar satışlarla karşılaştık. Burada da gene aşağıda geçmişten gelen bakın şu düşüş sürecinde ikinci dalga hareketi olarak bir direnç bölgemiz vardı. Bu da 1038-1009, şu an için bu bölgeyi destek olarak çalıştırıyor. Aynı zamanda şu son yükselişin %38.2 düzeltme seviyesini de geri almış durumda. Burada kritik olacak 1009 seviyesi önümüzdeki hafta takibimizde olacak. 1009 altı kapanışlar gördüğümüz takdirde burada satışların derinleşebileceği bir süreç takip ederiz. Bu destek bölgemiz çalıştığı sürece de yukarıda tekrar bu son kırdığı ve üstünde kalıcı olamadığı direnç bölgesini takip ediyor olacağız. 1103-1075. Burada açıkçası geçtiğimiz bu iki haftalık satışı çok hoş olmadı platinin. Önümüzdeki hafta altın ve gümüşün hareketleri gene burada etkili olacaktır. Dirençlerinin kırılması durumunda altın ve gümüşte burada da tekrar bir dönüş takip edebiliriz. Ancak aşağıda 1009 desteği çok kritik olacak, unutmayalım. Şimdi buradan bir paladyuma bakalım. Paladyumda durum çok hoş değil. Yani bunu uzun zamandır konuşuyoruz. 2011'den gelen bir aşırı fiyatlanma var. Bu nedenle de bir türlü yükselişlere yeterince katılamadı. Hatta altın ve gümüşe güçlü yükselişler gelirken paladyumda ciddi satışlar takip ettik. Burada kritik olarak gördüğümüz seviye 1500 seviyesiydi. Bunun hemen altında bir kapanış aldık. Önümüzdeki haftalarda 1500'ün altında kalıcı olduğumuz takdirde burada satışların 1357-1269'a kadar devam etme ihtimali var. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgesi 1653 olacak. 1653 üstüne attığı takdirde ancak burada alımların bir miktar güçlendiğini söyleyebileceğiz. Buradan hızlıca bir Brent petrole de bakalım son olarak. Şimdi Brent petrolde aşağıda 72, 76, 69, 30 desteğini takip ediyorduk. Buradan bir tepki aldık. Geçtiğimiz hafta yaptığım analizde de bahsetmiştim. Burada bir çift dip ihtimali var. 69.30 altına inmediği sürece yukarıda 87.45'in geçilmesi şartıyla 100-110 dolarlara doğru bir yükseliş burada takip ederiz. Ancak aşağıda 69 çok kritik olacak. 69.30'un da kırılması ile birlikte tekrar 65-60 destek bölgesi gündeme gelir. Ancak şu an için 75 doların üstünde kapatmış olması geçtiğimiz hafta için pozitif bir kapanış diyebiliriz. Evet, platin, paladyum ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.